Çocukların, genellikle korkunç kostümler giyerek, kapı kapı dolaşıp şekerleme ve harçlık topladığı Cadılar Bayramı, günümüzde popülerliğini artırarak, yetişkinler arasında da kutlanan bir gün haline geldi. Birbirinden ünlü isimler 31 Ekim günü için kostümlerini giyerek, tarzlarını takipçileriyle paylaştı.KYLIE JENNER Cadılar Bayramı için 'Frankenstein'ın Gelini' ve 'Mistress of the Dark' filminden 'Elvira' olmak üzere iki farklı kostüm tercih eden reality show yıldızı Kylie Jenner, bu senenin en beğenilen kostümlerine imza attı.KIM Kardashian serisinden Mystique olarak takipçilerinin karşısına çıkan sosyal medya fenomeni ve reality show yıldızı Kim Kardashian, mavi lateks tulumu ve aynı renge boyadığı yüzüyle büyük beğeni topladı.KENDALL JENNER'Toy Story, Oyuncak Hikayesi, filminde yer alan 'Kovboy Kız Jessie' gibi giyinen süper model Kendall Jenner, peş peşe yayınladığı karelere kovboy emojisi ekledi.PARIS HILTONGeçtiğimiz sene Carter Reum ile nikah masasına oturan sosyetik güzel Paris Hilton, "Çocukluğumun ikonu Sailor Moon, Ay Savaşçısı gibi giyindim" notuyla paylaştığı gönderisiyle sosyal medyanın en çok konuşulan isimlerinden biri oldu.Megan Fox ve Machine Gun Kelly, Pamela Anderson ve Tommy Lee gibi giyinen oyuncu Megan Fox ve şarkıcı Machine Gun Kelly, bu kareleriyle takipçilerinden büyük beğeni topladı. Fox, paylaşımına, "Bunlar gerçekten kostüm mü?" mesajını yazdı.HAILEY BIEBER ünlü bir markanın 1999 yılına ait bir görünümünden ilham alan model Hailey Rade Baldwin Bieber, paylaşımına, "Mutlu Cadılar Bayramı" notunu yazdı.